Her gün gözümüzü açıyoruz ve karşımızda inanılmaz karmaşık, hatta kaotik bir dünya buluyoruz. Renkler, sesler, şekiller, sürekli bir veri akışı. Peki beynimiz bu sonsuz veri akışını nasıl oluyor da anlamlı bir bütüne dönüştürüyor? Yani bu kaosa nasıl bir düzen getiriyoruz? İşte bu analizde felsefenin en temel yapı taşlarından birine, zihin ve varlık arasındaki o gizemli köprüye odaklanacağız. Aristoteles'ten Kant'a uzanan bu yolculukta gerçekliği nasıl anladığımızı, daha doğrusu nasıl inşa ettiğimizi keşfedeceğiz. O zaman en temel soruyla başlayalım. Zihnimiz dünyayı nasıl anlamlandırıyor? Yani bir elmaya baktığınızda onun kırmızı ve yuvarlak olduğunu, bir olayın diğerinin sebebi olduğunu nereden biliyorsunuz? Bu öyle basit bir merak değil, felsefenin tam kalbindeki en büyük sorulardan biri. İşte cevap kategoriler dediğimiz bir kavramda yatıyor. Düşünün, kategoriler adeta üç boyutlu bir köprü gibi. Bir yanda varlık var, yani gerçekliğin ta kendisi. Diğer yanda düşünce, yani bizim bu gerçekliği kavrayan zihinsel yapılarımız. Üçüncü ayakta ise dil var, yani bu düşünceleri ifade ettiğimiz kelimeler. İşte kategoriler bu üç alanı birbirine bağlayan zihnimizin temel işletim sistemi diyebiliriz.
Peki, haydi hikayemizin ilk büyük kahramanını sahneye alalım. Aristoteles. O, bu problemi çözmek için varlığın kendi yapısına odaklanan, çok sağlam temelleri olan bir yaklaşım geliştirdi.
Aristoteles için her şey oldukça netti aslında. Düşünce varlığı takip eder. Yani zihnimiz pasif bir ayna gibi dışarıdaki dünyanın, mesela bu at gibi varlıkların zaten bir düzeni var ve zihnimiz sadece bu düzeni yansıtıyor. Biz kategorileri falan icat etmiyoruz, onları gerçek nesnelerden gözlemleyerek soyutluyoruz, o kadar.
Ve bu fikir onu felsefesinin belki de en temel ilkesine götürüyor. Diyor ki, zihnin kanunları aynı zamanda varlığın da kanunlarıdır. Peki bu ne demek? Şu anlama geliyor. Bizim düşünme biçimimizle gerçekliğin yapısı arasında birebir bir uyum var. Zihin ve dünya adeta aynı dili konuşuyorlar.
Aristoteles bu yapıyı analiz edip tam 10 tane temel kategori belirlemiş. Bunların en tepesinde, en temelinde cevher var. Cevher bir şeyin ne olduğudur. Yani kendi başına var olan o temel varlık. Diğer 9 kategori, mesela nitelik, nicelik, yer, zaman, ancak bir cevhere bağlı olarak var olabiliyor. Yani tek başlarına öyle havada süzülemiyorlar.
Bu ayrımı daha net anlamak için şu görsellere bir bakalım. Aristoteles çok ama çok önemli bir ayrım yapar. Cevher ve araz. Bakın, cevher kayanın ta kendisi, yani altta duran, değişimin ortasında bile sabit kalan şey.
Araz ise o kayanın üzerinde büyüyen yosun gibi ona eşlik eden geçici nitelikler. Yosunun var olabilmesi için bir kayaya ihtiyacı var, değil mi? Ama kaya, yosun olmadan da var olabilir. İşte bütün mesele bu.
Ve bu cevher araz ayrımı o kadar güçlü, o kadar temel bir fikirdi ki, yüzyıllar boyunca felsefenin adeta omurgasını oluşturdu. Aristoteles'in mirası, Farabi ve İbn Sina gibi İslam filozoflarından tutun da, Orta Çağ'daki skolastik düşünceye kadar Batı ve Doğu felsefesini derinden şekillendirdi.
Fakat felsefe tarihinde bazen öyle anlar olur ki bütün oyunun kuralları baştan yazılır. Şimdi anlatıda keskin bir U dönüş yapıyoruz ve sahneye felsefenin devrimcisini Immanuel Kant'ı davet ediyoruz.
Ve Kant, 2000 yıllık bu geleneğin tam kalbine felsefeyi yerinden sarsacak o cüretkar soruyu bırakıverdi. Ya Aristoteles her şeyi tamamen tersten anladıysa?
İşte bu, Kant'ın meşhur Kopernik devrimidir. Kant'a göre zihin, dünyayı yansıtan pasif bir ayna falan değil. Tam tersi bizim deneyimlediğimiz dünyayı inşa eden bir mimar. Bilginin ve düzenin kaynağı dışarıdaki dünya değil, bizzat zihnin kendisi. Yani zihin, oyunu kuran aktörün ta kendisi.
Peki zihin bunu nasıl yapıyor? Kant'ın anahtar kavramı a priori. A priori demek, deneyimden önce gelen, zihnimizin doğuştan sahip olduğu temel kavramlar demek. Bunları beynimizin fabrika ayarlarında yüklü gelen işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz. Dışarıdan gelen ham verileri alıp şekillendiren kalıplar bunlar.
Kant bu zihinsel yapıları Aristoteles'e göre çok daha sistematik bir şekilde masaya yatırdı. Nicelik, nitelik, ilişki ve modalite gibi 4 ana başlık altında topladığı tam 12 kategori ortaya koydu. İşte bu 12 kategori zihnimizin temel alet çantasıdır. Dışarıdan gelen ham veriyi alıp onu anlamlı bir bilgiye dönüştüren kalıplar tam olarak bunlar. Şimdi gelin bu iki felsefe devini karşı karşıya getirelim ve aralarındaki o temel, o devasa farkı net bir şekilde görelim. Bir yanda varlık, diğer yanda bilgi.
İşte bütün tartışmayı özetleyen o muhteşem soru. Zihin, dünyayı yansıtan bir ayna mı Aristoteles, yoksa dünyayı inşa eden bir mimar mı Kant? Bakın, Aristoteles için bilginin kaynağı dışarıdaki varlıktır. Ok, dünyadan zihne doğrudur. Zihin pasif bir aynadır. Kant ise bu oku tam tersine çevirir. Kaynak zihindir. İşlevi deneyimi kurgulamaktır. Ok, zihinden dünyaya doğrudur. Zihin aktif bir mimardır. Bütün fark burada.
Peki tamam, bütün bu soyut felsefi tartışma güzel de bunun bizim için pratik anlamı ne? Yani bu neden önemli? Aristoteles mi haklı, Kant mı haklı? Bu bizim gündelik hayatımızda neyi değiştirir ki? Her şeyi değiştirir. Çünkü bu kategoriler dediğimiz şeyler olmasaydı bilgi diye bir şey mümkün olmazdı.
Kategorize etme eylemi, duyularımızdan gelen o kaotik veri yığınını içinde yaşayabildiğimiz anlamlı bir dünyaya dönüştüren temel bir süreç. Bu yetenek olmasaydı gördüğümüz şeyin ne olduğunu bile anlayamaz, öğrenemezdik. Etrafımız sadece anlamsız bir karmaşa olurdu. O halde bu analizden aklımızda kalması gerekenleri hızlıca bir özetleyelim. Birincisi, kategoriler, dünyayı anlamak için kullandığımız temel zihinsel yapılar. İkincisi, Aristoteles bu yapıların gerçeklikte zaten var olduğuna ve bizim onları sadece keşfettiğimize inandı. Üçüncüsü, Kant bunu tamamen tersine çevirerek yapıların bizim zihnimizde olduğunu ve gerçeklik deneyimimizi onların şekillendirdiğini savundu. Ve son olarak bu tartışma en temelde insan bilgisinin kaynağı ve sınırları hakkındadır.
Ve tüm bunlar bizi felsefenin belki de hiç eskimeyecek o dev sorusuyla baş başa bırakıyor. Bizler dünyanın yapısını sadece keşfeden pasif gözlemciler miyiz, yoksa onu zihnimizin kalıplarıyla bizzat inşa eden aktif mimarlar mı? Bu soru gerçeklikle kurduğumuz tüm ilişkinin tam merkezinde durmaya devam ediyor.